Merhaba arkadaşlar, kanalıma, bugünüme hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Ben bugün bir video yapayım istedim. Sizlere buraları göstereyim, durumları, çiçeklerimde neler, nasıl, yumuşamalar var mı? Beraberce bakalım arkadaşlar. Şimdi camı açayım. Bakın. Bakın biraz güneş geldi, akşam güneşi ama buraya. Yine de size göstereceğim kısa da olsa. Arkadaşlar su koymasam da yumuşuyor nedense, biraz yumuşaklıklar. Çok da değil, çok değil. Yani bakın durumları bu saksımın. Bu çiçeğim sarı açmış arkadaşlar, bakın. Kamp ateşim ve buradaki güzellerim size tek tek alıp göstermek istiyorum. Önce bu saksıya bakalım. Bu Pollux, bakın çiçeğini almak istiyorum artık. Böyle almak istiyorum. Bakalım, alalım. Şuradaki güzel. Bakın biraz şeylere geçti. Hastalık durumu. Bakın kendine geldi. Oralar kurudu. İlaç iyi gibi geliyor. Bakalım iyi gösterdi. Bakın kamp ben biraz yağmurda çok beklettim. Bir de hiç hani çok dikkat etmedim. Ara geçince sonuç böyle olmuştu ama ilaçlamalarını aldım şimdilik. Bakın arkadaşlar bu güzele çiçeklerine. Bunun çiçekleri çok güzel. Öbür sukulentlere benzemiyor arkadaşlar. Bakın. Harika. Bu saksımda sorun yok çok şükür. Bakın kivim sapsarıydı. Kırmızıya dönüş yaptı. Burası akşam güneşi alıyor arkadaşlar. Bakın bu saksının görünümü. Çok güzel. Sukulentler dolu dolu oluyor. Baharda kendine geliyor arkadaşlar. Böyle dolu saksınız oluyor. Bakın sonuç. Bakın. Bakın sonuç. Arkadaşlar ara ara durduruyorum çünkü ses çok oluyor ya. Bugün bir ses var. Bakın. Gelelim bu saksımıza. Bakın nasıl güzel. Bakın 3 yani 2 tane bebişi var. Bu saksının maşallahı var. Göstereyim istedim. İnşallah bir sorun yaşamayız ama biraz bunda yumuşama olmuştu. Geçmiş arkadaşlar. Bakın.
Dolu dolu saksı oluyor böyle. Bu çok anaç oluyor. Bunun ismini sormuşlardı. Echeveria türü bu da arkadaşlar. Ama neydi ismi tam unuttum. İsimleri çok hani biraz karışık geldiği için tutamıyorum aklımda arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Para çiçekleri, krasula türleri arkadaşlar. Bakın kocaman oldu. Bu iri yapraklı en sondaki. Bakın bunlar da çok güzel. Şu da aynı benziyor ama renkli o. Şu da renkli. Bu verigata olan. Bakın güzel ağaç formunu aldılar. Sonuç. Yani topraklarını ben baharda yapmıştım. Fazla topraklarını karıştırmıyorum. Sadece sularını düzenli veriyorsunuz. Sorun olmuyor. Şurayı da göstereyim kısaca. Bakın, biraz büyüttüm ama güzel gözüktüm bilmiyorum arkadaşlar. Şu kivinin haline bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah, gerçekten bir maşallah. Sonuç bu anaç gerçekten böyle ağaç formuna girdi bakın. Bayağı da boy uzattı. Saksıyı yani tek saksıyı alalı uzun saksıyı alınca daha da güzel oluyor arkadaşlar. Sonucumuz bakın nasıl güzel. Bakın arkadaşlar, bu da sarı buz çiçeği. Bu tarafa koydum ve yaprak güzeli sormuşlardı arkadaşlar. Ben her tarafa yaprak güzellerimi koydum. Bakın böyle bir dal bir dal diktim konuma göre. Batı tarafı, kuzey nasıl olacak renkleri diye. Bakın birkaç tane daha almıştım tür. Şurada bebişlere bakar mısınız? Çok harika. Bu bebiş saksım. Bakın küçücük bir dal dikmiştim. Yani bu sarı buz çiçeğinden sonuç böyle. Bakın şimdi öbür cama geçebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu cama geldim. Biraz ses var ama. Bakın bu sukulentime bakar mısınız? Mavişleri buraya diktim. Bu aşkın gözyaşları. Bakın. İşte bu da maviş diyerek aldım pazardan. 5 liraya almıştım arkadaşlar. Bakın renklerine, çok güzelsin sen. Bir tane de yaprak güzelim. Anaç olan da buraya koydum. Bakın. Biraz bu da hastalanmaya dönmüştü. İlaçladım. Kendine geldi şimdilik. Bakın güzelim, yaprak güzelim.
Bu anaç olandı, içeride olan dışarı attım artık. Biraz yelini güneşini alsın diye. Bakın buradaki kivilerim. Kendine geldi arkadaşlar, bakın. Şeyleri durdu. Yaprak dökmeleri. Bakalım sonucumuz nasıl? Bakın. Buradaki çok hastalanmıştı. Almıştım. Burayı ilaçladım. Bunu diktim ama yine de içim el vermiyor. Saksı sorunumuz var arkadaşlar. Mecburen dikiyorum ya. Bakın. Yani etraf saksı oluyor. Bakması da zor oluyor arkadaşlar. Bakın şuradaki güzellerime. Bakın arkadaşlar, ilaçtan sonraki durumu nasıl? Bakın baldi kendine gelmiş. Baldim çok kötü olmuştu. Bakın çiçeklenmesi. Çok güzel olmuş. Bakın sonucumuz. Bakın maşallahı var bu saksımın. Her yerden bir takırtı var arkadaşlar. Yani bugünü bulmuşlar. Yani arife gününü tak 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 iş yapıyorlar. Bakın baldimin güzelliğini, çiçeğini. Ay çok tatlısınız. Renkler çok güzel arkadaşlar. Şu graptolarıma bakar mısınız? Dur. Orayı da göstereyim. Bakın. Ay ben sizi yerim. Maşallah maşallah. Arkadaşlar böyle bakın, biraz göstereyim istedim sonucumuzu. Öbür saksıyı da göstereyim kısadan. Bakın nasıl tatlı bir görünüm, maşallah derseniz de sevinirim arkadaşlar. Bu saksıyı da göstereyim arkadaşlar. Bakın durumları çok tatlı. Bakın sonuç, çok tatlısınız. Buz çiçeğimi açmış buradaki de arkadaşlar. Böyle biraz göstereyim size. Biraz gösteremiyorum ama arkadaşlar baldiye bakar mısınız? Bu değişik baldi. Şunu kuşlar için koyuyorum. Semperlerim güzel oldu. Bakar mısınız semperlerimin durumları böyle. Bugün çok ses var arkadaşlar. Video yapma fırsatı zor buldum. Ara ara kesiyorum ama böyle. Bakın şu güzelliğe. Ne kadar güzelsiniz. Maşallah subhanallah, ne kadar güzeller arkadaşlar. Pıtır pıtır açınca daha da güzel görünüyormuş buz çiçeği. Ben hiç hani şey yapmak istemiyordum. Ne bileyim ya, bahçelerde güzel diyordum ama saksıda daha da güzel oluyor. Benimkisi sabah güneş aldığı için bakın arkadaşlar coşkulu haline. Buradaki güzellerimi göstereyim tek tek size. Bakın çok tatlı.
Böyle. Bakın bu güzel çiçeklerini kuruttu. Biraz çiçekleri bakın söndü. Giden gitti arkadaşlar. Bakın kaktüsün haline maşallah. Onu da size göstereyim. Kocaman oldu bu saksı, sanki onu taşımıyor. Bilemedim, eğilim yapmış arkadaşlar. Bakın sardunyamın haline, çok güzel oldu. Bu güzeli tekrar oraya koymak istiyorum. Çok da güzel yerini sevmiş. Bakın bu sene bol açtı. Geçen sene yoktu arkadaşlar. Hani şeyi yaprağı falan da boldu ama bu sene daha da güzelleşti. Buna da koydum yani gübre falan. Yani her çiçek seviyor aslında gübreyi, bakımı. Çünkü neden bakmazsanız arkadaşlar olmuyor. Çiçek açmıyor. Konumunu da çiçeğine göre seçeceksiniz. Böyle coşuyor. Bakın hani ne gübresi kullanıyorsunuz diye söylüyorlar. Ben hani yaptıklarımı söylüyorum. Hani kullanmadığımı söylemiyorum arkadaşlar. Bakın menekşem de böyle. Bakın maşallah güzel döktürdü menekşe. Maşallah yerine konumunu seviyorlar arkadaşlar. Almadım yerinden. Bakalım bu sene de böyle kalsın burada diye düşünüyorum. Taşınınca da aynı konuma koyacağım ama inşallah hayırlısı olur arkadaşlar. Bakın. Bakın çok da güzel maşallah bunlara. Böyle arkadaşlar, durumlarımız böyle. Mor açan menekşemi de göstereyim arkadaşlar. Bakın bir maşallah alırım bu güzel için arkadaşlar. Bakın mor olan, yani çok güzel. Mor değil bu, lilaydı galiba. Lila, evet. Çok güzel açtı arkadaşlar. Maşallah bu kıza da. Yani bu ikinci açması. Evet, birinci açmasında bol açtı. Kendi çiçeği de, evet, kendi çiçeği döktüm. Bir iki tane açtı. Ondan sonra da böyle arkadaşlar. Bu güzeller de dinlenmede şimdilik. Bakın. Yaprak kurutuyor ama acaba susuz mu toprağı? Bakmak lazım. Evet, susuz kurumuş arkadaşlar. Susuz yani kurumuş, biraz yaprak kurutmuş. Böyle gelin telim de çok güzel coştu. Bakın. Ama bu güzeli çok severek bakıyorum mutfakta. Bunlar da konumunu ayırmadım. Bakalım.
Çiçekleri güzel gidiyor şimdilik. Suyunu az az veriyorum şimdi. Bakın bu yaprak güzel suda nasıl güzel oldu. Bir de arkadaşlar buradaki saksımı göstermek istiyorum. Küpelilerim kendine geldi. Kuzey tarafa koydum. Şimdilik tomurcuktalar arkadaşlar. Bakın bu sardunya, aşağıdaki olan sardunya. Almışım bir tane dal arkadaşlar. Buraya diktim. Bakın coştu. Güzel tuttu. Bakalım çiçeklerini de açtı hemencecik. Böyle biraz sukulentlerim de var aralarında küpelilerimin. Bakalım. Yeni aldığım bu katlı küpeliler arkadaşlar. Bakın. Daha yeni yeni kendine geliyor. Bakın. Böyle burada esinti var. Gölge yeri seviyor küpeliler arkadaşlar. Bakın maşallah. Gölge esinti olacak. Güneş fazla sevmiyorlar. Ben bu kuytu yere koydum, gölgeli yere. Sabah güneşi böyle yalın kat vuruyor, geçiyor arkadaşlar. Hani güneşi de olacak bitlenmemesi için. Rüzgar, esinti istiyor bu küpeliler. Bir de size bu güzeli göstermek istiyorum. Yakut kolyesi. Arkadaşlar bunu içeri aldım şimdilik. Bakın kalanşomda ağaç olan kalanşom açtı arkadaşlar. Bakın tek tük açtı nedense bu yıl. Bunu da size göstereyim istedim. Bu yıl tek tük açtı. Hani çok açmadı. Ağaç formunda şuradakileri görüyor musunuz arkadaşlar? Bunları da alacağım. Biraz daha büyüsün, fide olarak yapacağım. Öbür kalanşolar tabii ki depremde pek önemsemedim. Hani üzüldüğüm için dışarıda bıraktım. O karda dondu. Onlar biraz kayıp yaşadık. Ama turuncu bir tane kalanşom var. Yalın kat olan yerli. O kendine yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Bunu aldım sadece, içeri almıştım zaten. Ayrı böyle camlı yere koymuştum. Bu biraz sorun yaşamadık bunda. Kök kalınlığı da var aslında, bilmiyorum. Bakın bu sardunyam da böyle gül formunda olan sardunya kendine geldi. Böyle bu graptoyu da şeyden, komşudan aldığım o pembe bahçedeki olan arkadaşlar. Bakalım böyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İzlerseniz, takipte kalırsanız çok sevinirim. Herkesin bayramını kutlar. Hayırlı bayramlar dilerim. Sağlıkla kutlamak nasip olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.